Acı bir haber. Bu şehitlerimizi Allah buradan ilk önce gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına da Allah sabırlar ihsan eylesin. İnşallah tabii Cenab-ı Hakk'ın da takdir ettiği gibi mekanları cennet olsun inşallah diliyoruz. Çünkü Türkiye bu terör belasından her anlamda çok çekti ve terörün Türkiye'deki maliyeti çok yüksek ve çok büyük. Hem ilk önce manevi anlamda, ondan sonra da maddi anlamda geliyor. Ülkenin son dönemde yaklaşık özellikle 3-4 seneden beri evveliyatı da var ama 3-4 seneden beri terör olan mücadelesi dağdaki terörü bitirme noktasına getirmiş olmakla beraber şehirdeki yapılandırmaları da devletin gücünün tam hissetmesiyle birlikte bölgenin de vatandaşların da katkısıyla bölgede ciddi bir terör minimize edilmişti. Fakat acı bir haber duyduk. Gene karlı ve pusulu bir havada yaşanan alim bir olay. Allah gani gani rahmet eylesin. Onlar vatan, millet için canlarını verip biz de buralarda rahat program yaparak, evimize rahat yatarak, işimize giderek o şehitler vesilesiyle, o silsilesiyle biz burada bulunuyoruz. İkincisi tabii ki bu sabah da acı bir haberle uyandık. Hepimiz tabii ki sabah saatlerinde gerçekten Sakarya'da ciddi bir sis vardı. Yani esirgenmeyecek, anımsanmayacak kadar ciddi bir sis vardı. Ve o bölgede aslında ben programa gelmeden evvel Sayın Sakarya Valimizle de görüştüm. Valimizi telefonla aradım. Bilgi edinmek açısından kendisine bir şey sormak istedim. O da konunun yargıya intikal ettiğini, yargı sürecinde olacağını ve o bölgedeki sislenmenin bölüm bölüm karşımıza çıktığını ifade etti Sayın Valimiz. Hatta ben bu eski hatırlarsanız bilmiyorum, Bolu Dağı'na çıkarken biliyorsunuz yan röfuşlarda sislerle ilgili lambalar vardı ama bahsettiğimiz dağ bölgesi olduğu için burası dağ bölgesi değil. Gerçekten anlık bir sis bakmış, anlık bir sis açılmış. Allah oradaki yolculara, ölenlere rahmet, geride kalanlara da Allah sabırlar ihsan eylesin. Tabii ki Raif'e katılıyorum. O bölge, o yol ciddi bir anlamda sürat mekanizması noktasında kullanılan bir şerit, bir yol ve boş bir yol. Hepimiz için İstanbul'a giderken o bölgede rahatlıkla gidiyoruz. İstanbul mesafesi kısalıyor ama hız sınırlamasının gerçekten uyulması gereken, bundan sonra daha dikkatli olması gereken bir nokta. Tabii sisin de acizane var. Hepimiz araba kullanıyoruz. Kemal, sizler de bizler de. Sis tabii ki öngörüsü 5 metre, 3 metre, 2 metre, 1 metre derken anlık zincirleme olaylar oluşabiliyor. Onun için gerçekten üzücü bir Sakarya'da olayla karşılaştık. Allah ölenlere rahmet eylesin diyorum.